İrfan Can attı çalımını Kerem'e. İrfan Can savunma arkasına Mesut'a gönderdi. Mesut gidiyor. Mesut karşı karşıya ceza sahasında. Mesut ve gol! Mesut Özil atıyor. Fenerbahçe kaptanıyla golü buluyor. Galatasaray 1, Fenerbahçe 1. Mesut Özil. Dakika 31, 1-1. Fenerbahçe'nin en golcüsü Mesut derbide golünü atıyor. Top Rossi'de. Rossi'den Crespo'ya. Fenerbahçe atakta. Crespo! Crespo! 90+4 Fenerbahçe öne geçiyor derbide. Galatasaray 1, Fenerbahçe 2. Crespo çok sert vurdu. Direğe çarpan top ağlarla buluştu.